Meclis üyelerimiz, siyasi partilerimizin temsilcileri, sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, basın emekçileri, sevgili mübadiller, hepiniz hoş geldiniz. Gülcemal, onun hikayesi bir vapurdan çok fazlaydı. O sadece insan taşımadı. Bir mazi, bir vatan, bir tarihi taşıdı. Adına türküler, şiirler yazıldı, ağıtlar düzüldü. Güvertesinde adına inat, gülmeyen cemaller taşıdı. Gülcemal içinde iki duyguyu barındırdı hep. Bir yanda ayrılığın, bir yanda kavuşmanın adıydı Gülcemal. Güvertesinden son kez sallanan kınalı elleri, memleketi son kez gören yaşlı gözleri gördü. Ambarında, güvertesinde nice hayatlar soldu. Nice hayatlar gözlerini açtı. Bacasından çıkan kara bir duman kütlesinin ardında bir mazi kayboldu. Acı ve sevinç, ayrılık ve kavuşma, doğum ve ölüm harmanlandı. Nice sevdaları ayırdı birbirinden, nice köyler bölündü. Kimi İzmir'e gitti, kimi Samsun'a, kimi Mimar Sinan'a. Hikayeleri Anadolu'da uzun yıllar anlatıldı. Gülcemal, onun hikayesi bir vapurdan çok fazlasıydı. O sadece insan taşımadı. Bir mazi, bir vatan, bir tarihi ana vatandan ana vatana taşıdı. İşte bu maziyi, bu hatıraları, bu anıları yaşayacağımız Mimar Sinan Gülcemal sosyal tesislerimizi bizlere, bölgemize, tüm mübadillere kazandıran Büyükçekmece Belediye Başkanımız Sayın Doktor Hasan Akgün'e mübadiller adımızı adına bir kez daha teşekkür ediyorum. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Teşekkür ediyoruz ve değerli misafirlerimiz konuşmalarını yapmak üzere mikrofonu Sayın Başkanımıza bırakıyoruz.
Çok değerli Büyükçekmece ailem, biraz önce Mübadelenin yüz birinci yılında mübadillerle ilgili konuşmalar yapıldı. Temsili Mimar Oba, Mimar Sinan'a, Kalikratya'ya çıkışları Bitti. Şimdi de yine bugünle birleştirilen Gülcemal <clears throat> ismini vermiş olduğumuz bu küçük sosyal tesisi Mimar Sinan halkımıza, Büyükçekmece ailemize mini bir törenle duyuralım dedik. Bu alanda daha önce biliyorsunuz, yani buradan e, Bursa'ya gitmek isteyen vatandaşlarımız tekneyle, deniz otobüsüyle bu ihtiyaçlarını karşılayabiliyorlardı. Bursa'nın deniz otobüs işletmesiyle anlaşmıştık. Bu işletme çok da güzel bir iş yaptığını bize ifade ederek Bursa Büyükçekmece hattını devam ettirdiler. Ancak Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Recep Altepe'nin görevden alınmasından sonra o günden itibaren bu hattı kaldırdılar. Siyasi olarak kaldırdılar. Kendilerine göre haklıdırlar. Önümüzdeki bu bir iki ay içinde, yani ilkbahardan itibaren iki iş yapacağız. Belki de Mart'ta başlayacaktır. Bir tanesi Büyükşehir'in İDO'dan kiralamış olduğu otobüslerle İDO hattı olarak Bursa Büyük, Büyükçekmece arasında faaliyetleri başlatacağız. Bunu ilk defa açıklıyorum çünkü daha yeni oluştu. İkincisi de önce deneme anlamında Büyükçekmece Yat Limanı'nın içerisinde yapılan deniz otobüsü iskelesinden Yenikapı istikametine deniz otobüs seferlerini başlatacağız. Bununla ilgili İDO satıldığı için İDO'nun Büyükşehir Belediyesi'ne ilgisi kalmayıp sadece bir ticari, bir vatandaşın bir ticari kurum, kurumu, şirketi olduğu için onlardan otobüsleri kiralıyorlar ve İstanbul'un çeşitli yerlerinde çeşitli yerlerine servis yapıyorlar. İşte geçen hafta İstanbul'da yapmış olduğumuz nihai toplantıda Gülcemal vapurunun, Gülcemal tesislerinin buradan deniz otobüsünün Bursa'ya eskiden olduğu gibi çok kalabalık çünkü tam dolu olarak gittiğini biliyoruz. Karşıki Büyükçekmece marinasından da İstanbul istikametine gidecek bir başka deniz otobüsü sabah akşam önce, sonra belki ihtiyaç olursa öğlen servislerini başlatacaktır. Gülcemal burada geçicidir. Gülcemal çünkü burada bu otobüs seferleri işleyecek ama Gülcemal Mimar Sinan'da yeni yerinde yeni projeyle güzel bir sosyal tesis olarak hayatını idame ettirecek, halkımıza derman olmaya devam edecektir. Mübadillerin Müzesi ve mübadil evi açıldıktan sonra ikisi birbirini tamamlayacak ve ikisi birbirine yakın tesisler olarak devreye girecektir. Halkımıza hayırlı olsun. Kalikratiye Mimar Sinan halkımıza hayırlı olsun. Millet ekonomik olarak perişan durumda. Vatandaş bir çorbaya muhtaç, bir dilim ekmeğe muhtaç. Vatandaşımıza bu zor zamanlarda sosyal tesislerimizde hizmet etmeye, okuldaki çocuklarımızın ekonomik durumu iyi olmayan çocuklarımızın beslenme çantalarını daha da arttırmaya devam ediyoruz. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Buyurun.
Sabit Başkanım, buyurun. Sağ olun. Arkadaşlar buyurun. Sabit Başkanım, bir yukarı çıkıp araya girerseniz daha güzel olur. Evet. Zeynep bir tane daha getir. Buyurun. Ha? Buradayız efendim.
Karşıya bakıyoruz.
Evet. Evet, buradayız efendim.
Evet, sosyal tesisimizin açılışını gerçekleştirdik. Hayırlı uğurlu olsun.